Alo.
İyi akşamlar hanım, nasılsın?
İyi akşamlar, merhabalar sevgili Caner'cim. Sanırım şu an canlı yayında mıyız? Ben şeyi kapattım telefondan. Ses karışmasın diye.
Evet, canlı yayındayız hanım. İlk deneme olarak seni alıyoruz yayınımıza.
Hayırlı yayınlar diliyorum.
Ses geliyor mu gelmiyor mu diye en azından deneyeceğiz.
Çok mutlu oldum, geliyor. Evet, evet, her şey benim adıma yolunda.
Evet, ne için buluştuğumuzu biliyorsun hanım.
İzliyorum zaten.
Senin duygularını, düşüncelerini alalım. Katkını bize bir sun bakalım.
Seve seve tabii ki. Öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Tabii ki Orta Yaka TV'ye teşekkür ediyorum. Böyle bir kampanyaya destek olmak konusunda aracı oldu. Sizler oradasınız. Sen sevgili eşim Caner olarak ve iş insanı Metin arkadaşım, çok severim Metin Büyükoğlu orada.
Çok teşekkürler.
Çok kıymetli sizin katkınız.
Selamlar.
Ben de şöyle bir şey söylemek isterim. Hani mesleğim üniversitede farmakoloji hocasıyım. Bizler bu tür hastalıklara nadir hastalıklar diyoruz tıp insanları olarak. Bu tedavisi olmayan ya da yeni yeni araştırmalar yapılan bir alan. Burada tabii çok büyük maliyetler var. Nadir hastalıklar için ilaç ya da tedavi geliştirmeye pek yanaşmaz hiçbir şirket ya da hiçbir ilaç firması. Ticari anlamda kar payı pek olmayan tablolar bunlar ne yazık ki. Tabii küçük bu yavrumuz Uras Ege çok da tatlı hakikaten. Ben de takip ediyorum. Annesi ve babası bizim Kocaeli'nin insanları. Yani bizim onlarla olmamız, her şekilde o sevgi zincirine, destek zincirine katılmamız çok çok önemli. Bir bilim insanı olarak bunu söylemem belki yerinde olur. Tedavisinin çok pahalı olması, nadir hastalıklar kapsamında olması hepimizi düşündürüyor. Gerçekten hangimizin başına gelse ki gelmeyeceği konusunda bir garantimiz yok ne yazık ki. Baş edilecek rakamlar değil. Eminim ki Kocaeli'deki bu sevgi zinciri sizlerin katalizörlüğüyle büyük bir yol kat edecektir. Anne ile baba da çok tatlı insanlar, çok kıymetli hakikaten. Sadece Uras Ege değil ama onun özelinde belki şu anda konuşuyoruz. Bütün bu tür tabloya sahip nadir hastalıklarda destek kendimce olmaya çalışmışımdır ve bu tabloda, bu kampanyada da tabii ki elimden geldiği kadar ben de katkıda bulunmak istiyorum. Zaten bir kere manevi olarak aileyle birlikte olmamız çok kıymetli bence. İlk tanıdığımdan beri ben de sizin kanalınız aracılığıyla tanıdım. Panolarda hep görüyorum şehirde de gerçekten çok tatlı bir aile. Bu hastalığı aşacaklarına inanıyorum kendi adıma. Ve çevremle de paylaştım gerçekten. Burada şöyle bir şeye, yanılgıya düşmeyelim. Hani küçük bir dokunuş gibi durabilir belki. Küçük bir adım ama büyük bir yaşam umudu olacaktır. Hem ailemiz açısından, kendilerini yalnız hissetmemeleri açısından. Bu damlaya damlaya da göl olacaktır malum ve bu yüksek maliyetli tedaviye ulaşabileceklerini, yani geç olmadan inşallah ulaşılacağını düşünüyorum. Kesinlikle ben de destek olmak istiyorum. Elimden ne gelirse her türlü yanınızdayım bu kampanya sürecinde de.
Bana ne tür bir rol düşerse de Sibel Hanım ve Murat Bey'e de kolaylıklar diliyorum.
Sevgili hocam.
Dualarımız, iyi niyetimiz de onlarla gerçekten olabildiği kadar da tabii ki maddi katkımız da olacaktır sevgili Caner'ciğim.
Sevgili hocam, çok teşekkür ediyorum profesyonel açıklamaların için, yorumun için.
Biz teşekkür ediyoruz.
Yukarıdaki IBAN numarasını kopyalayıp açıklamaya Murat Tekin yazıp istediğiniz gönlünüzden geçen meblağı, burada meblağ konuşmadığımızda seni aramamın sebebi de buydu zaten ilk olarak.
Tabii ki hemen desteğe başladım. Evet, yani sanırım etik olmaz. Evet.
Diğer aramalarımıza da örnek teşkil etsin diye seni aradım.
Çok haklısın. Çok teşekkür ederim.
Bunu sosyal medyanda, WhatsApp gruplarında yine Kocaeli Üniversitesi Tıp Fakültesi başta olmak üzere çevrene de yayar ve insanlarımızı iyiliğe davet edersen çok memnun olacağım.
Tabii ki. Kesinlikle.
Anne ve babama hepsine saygılarımı sunuyorum.
Davet etmeye başlamıştım. Devam edeceğim sevgili Caner'cim. Metin kardeşimize çok selamlar, saygılar. Çok güzel bir iş yapıyorsunuz her zamanki gibi.
Ben de çok çok
Sizin liseden mezun olmadığıma her zaman üzülmüşümdür.
Evet.
Fahri Seymen Liseliyim ben de. Çok kıymetli arkadaşlarımız var gerçekten.
evet, biz zaten seni her zaman içimizden biri olarak görüyoruz.
<laughs> Aa, canım Metin'cim, bilmez miyim?
Sevgiler sunuyorum.
Güzel eşin de öyle, sevgili Caner de öyle.
Babacanın da ellerinden öpüyorum. Geçmiş olsun tekrar.
Çok teşekkür ederim. Selamlar ve kolaylıklar diliyorum.
İyi
İyi
Sağ olun. İyi
akşamlar hanım,
yayınlar.
akşamlar.
Takibe devamdayım ben.
sağ olasın.
İyi akşamlar.
Sağ olasın.